Evet sevgili dostlar, Samsun İlkadım Tepecik evlerinden selam ve saygılar diyerek sizleri selamlıyoruz. Evet, bahçemizde, dumanımız da yanımızda. Dumanımızı aldık yanımıza aşağı görüyorsunuz. Sizleri kanalımıza abone olmaya davet ediyoruz. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz diye sizlere rica ediyoruz. Evet arkadaşlar, dumanımızı da görüyorsunuz. Dumanımızı da size gösteriyoruz. Arkadaşlar bu bizim sitemizin dumanı. Bunu geçen gün çocuklar eve getirmişler. Ee, fakat evde dedim olmaz. Çocuklar dedim evde kedi olmaz. Evde her tarafına işemiş, pislemiş. Tabii sokak hayvanı arkadaşlar, şimdi ev hayvanı değil. Bunu da söylüyoruz. Ha sokakta sevin. Ben buna bir şey demiyorum. Ha, hatta dedim ona izledim buna güzel bir kulübe yapayım dedim çocuklara. Ee, fakat çocuklar ee, bak. Görüyorsunuz arkadaşlar bakın ha. Bak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Bakın. Bak. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ha. Bıraktım. Hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar sokak hayvanı, yabani hayvan. O senin etinden sütten ben anlamaz. Neyse. Ee, tabi banyo ettirmişler. İlaç falan almışlar. Bit ilacı, şey ilacı falan kullanmışlar. Şampuanla yıkamışlar. Fakat hayvancağız yaban hayatı yaşadığı için eve uyum sağlayamış. Evin her tarafını pislemiş. Anlatıyorlar. Ee, işte halılar pislemiş. Efendim salona pislemiş. Oraya pislemiş. Hepsini yıkamışlar. Bir şey yapmışlar. Yani ben o gün evde yoktum. Akşama kadar evde her türlü pislik olmuş. Bunu da söyleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar ne dedik? Biz de gerek yurt dışı gerek yurt dışında izleyen tüm dostlarımıza Samsun'dan selam ve saygılar diyerekten bu yayına başlamış bulunmaktayız. Umarım iyi bir yayın olur. Arkadaşlar bunu kısa tutacağım. Evet, kedimizi yine alalım. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Evet. Arkadaşlar görün bakın. Arkadaşlar bu dediğim gibi yabani hayvan ama insanlara geliyor. Mesela özellikle bize geliyor. Benim evime bu hayvan rahatlıkla girmiş yani. Ama akıllı da bir hayvan. Akıllı. Akıl küpü, akıl, akıl. Akıl küpü sade, akıl küpü. Arkadaşlar şimdi burada da ee, ay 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 ay. Şuraya bak, şuraya bak. Bak, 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 bak. Bak. Arkadaşlar burada ee, daha önce ben burada köpek besledim. Fakat köpeklerimi yaşatmadılar. Zehirlediler. Onun hesabını ben değil, onlar verecek öbür tarafta Rabbime. Bunu da söylüyorum. Ben sokak hayvanlarına zerre kadar zarar vermem. Mesela elimden geldiğince yardımcı olurum. Yiyecek, içecek falan neyse alırım, onlara veririm.
Şunu demek istiyorum. Hayvanlar Cenab-ı Allah'ın yaratmış olduğu dilsiz varlıklardır. Bunu bilir, bunu söylerim. Onlara kim eziyet ediyorsa bilsinler ki yarın mahşerde onlar da o zulmü görecekler. Daha büyüğünü görecekler. Bunu da söyleyeyim. Gel. Gel bakayım, gel bakayım, gel, gel, gel. Ah, aldım yine elime arkadaşlar. Bak. Gitti geldi yine yanıma geliyor. Üstüme çıkmak istiyor beyefendi. Hanımefendi, pardon hanımefendi. Beyefendi, hanımefendi aşağı bak. Ne, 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 ne. Ne. Arkadaşlar bakın görün yani. Bakın, bakın, bakın. Bakın şu masumiyete bakın, bakın, bak. Şimdi hayvan sevmeyecek misin hocam? Hayvan sevmeyecek misin? Sevmeyecek misin bunu arkadaşlar? Bu sevilmez mi arkadaşlar? Allah'ın yaratmış olduğu en değerli varlık. Kediler arkadaşlar eskiden e, çok makbul hayvandı köylerde. Köylerde eskiden ahşap ev vardı, ahşap evler vardı. Şimdi hepsi kalktı, hepsi betona geçti. Şimdi her odanın çıkışında şöyle kare şeklinde bir şey vardı, boşluk vardı. Bu boşluğu kediler için bırakırlardı arkadaşlar. Kediler odadan odaya geçsin diye. Çünkü kapı kapatılırdı. E, o boşluktan kediler geçerdi. Çeşitli varlıklar, canlılar, yılan dahi girse eve kedi onu alır, sana zarar vermez diye. O kedilerin o avantajı vardı. Kediler evde yılanı, fare ne varsa temizlerdi, yerlerdi ve evin içerisini emniyetli biçimde korurlardı. Şimdi arkadaşlar o kalktı. O sistem kalktı. Şimdi şehirleşti evler. Şimdi köydeki evler beton olduğu için şimdi kimse köyde köyünde evde kedi beslemiyor. Yani köpek dahi besleyen yok yani. Artık köylerde Allah'a emanet. Adam kamera koymuş. E, evinin şeyine, bahçesine, e, evinin şeyine, girişine kameradan evini izliyor. Geçen biz bir yere gittik. Adam bize yazdı telefondan. Aydın abi ne arıyorsun bizim orada diye yazmış. Niye? Kameradan canlı olarak izliyor. Biri gelince kameradan ona uyarı mesajı gidiyor galiba. Hemen e, biz dedik yavrum size geldik ama size evde bulamadık gidiyoruz dedik. Neyse. Şimdi arkadaşlar her şey teknoloji olmuş. Köylerde bizden daha modern olmuş. Bunu da söyleyeyim dedim arkadaşlar. Evet dediğim gibi bugün bahçede yayın yapıyoruz. Bahçede çekim yapıyoruz. Arkadaşlar bahçemizi ancak burada yapabildik. Şimdi eve gidiyorum. Dedim ya bu yayını kısa tutacağım. Kaç dakika oldu bilmiyorum ama. Arkadaşlar beş dakika oldu. Bunu biraz daha uzatayım da. Evet kedimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Ha ha ha. Ara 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 ara. Ah bak dalıyor. Ey yavrum benim ben. Gel. Gel bakayım gel. Arkadaşlar görün yani bakın bakın bakın. Aldım elime. Yine elime aldım. Hanımefendi. Evet. Evet arkadaşlar. Evet kedi stres için iyi bir hayvandır. Ama şimdi evde bakmak çok riskli arkadaşlar. Şimdi çocuklar ki baba diyor kum torbası alırız diyor. Efendime söyleyeyim mamasını alırız falan filan. Oğlum dedim kum torbasını alsan bu hayvan dedim sokakta yaşayan hayvan. Bu hayvan sen eğitemezsin. O gider yine dedim kuma yapmaz gider dedim oraya şey yapar. Alın üstüne yapar. Bu hayvan doğasında var. Bunu da bilin yani dedim. Ha seviyorsunuz. Ben dedim dışarıda dedim size bir kulübe yapayım hayvana. Oradan beri sevin, yemini verin, mamasını verin.
Aşağı hayvan ee, ben gördüğüm için sağlıyorum. İstanbul'da yaşadım bu olayı. Kedi olsun, köpek olsun kum arar. Kum arar, kum içinde dışkısını yapar. Dışkısını tekrar kumdan örter. Hayvan o kadar namahrem hayat yaşıyor. Hayvanda onu ben gördüm. Yani bu her yerde işin doğasında var arkadaşlar. Şimdi senin evinde kum torbasını hayvan nasıl bulacak, nasıl yiyecek? Bulana kadar evin her tarafını yapar. Bu bir gerçek. Bunu kabul edelim. Yani evde, evde hayvan beslenmez. Tamam, hayvan sevgisi de kabulüm. Severim, sayarım. Ama e, sitenin bahçesinde bir yer yaparsın. Ona şöyle bakabilecek bir şekilde küçük güzel bir kulübe yaparsın. Önüne mamasını koyarsın, suyunu koyarsın. Efendime söyleyeyim. Yani güzel bir şey yaparsın. Onu anlarım. Ama evin içinde hayvan besleyeceğim. Bana ters arkadaşlar. Şimdi bu zamanda hayvan besleyenlerden ben hiç iyi ışık göremedim. Yani onu da söylemedim arkadaşlar. İçime kalmasın. Arkadaşlar bu yayını kısa tutacağım. Bilmiyorum kaç dakika oldu ama yine bir veda vakti oldu, olsun diyelim size. Ne diyelim? Bir başka yayında görüşmek dileğiyle diyelim. Evet, bugünkü tarihi ne söyleyelim arkadaşlar? Bugün on bir Kasım iki bin yirmi beş günlerden salı ve akşam vakti oluyor. Akşam saati geliyor. İlkindi geçti. Ne diyelim? Veda edelim. Allah'a ısmarladık. Bay bay.